Hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle güzel bir şey alayım lan. Bu ne? Ha, tamam. Ne alayım ya? Bir saniye dur. Buradan size bir şey söyleyeyim. O Adil orospunun evladına abone olmayın. Bak bana laf atmış. Kendini bir sik sanıyor. Şunu ben bir aktarayım hele. Oha oğlum, ne ara beş kişi oldu. Geldiğiniz için teşekkürler. Neyse. Bu chat nasıl açılıyor? Chat boz chat bozuldu yine ha. Adil çok da sikimde değil. Birkaç güne soyadından her şeyi çıkacak zaten. Anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Bu yayını da şimdilik gizlide tutacağım, haberiniz olsun. Küfür var mı? Yani o değişebilir. Yayının içeriğinin küfürlü olup olmayacağı değişebilir yani. Ben biraz küfürbaz bir insanım ya. Ananı s- Ya senin ananı sik. Allah sizin belanızı versin, size demiyorum, yanlış anlamayın. Sik kenarlar. Ananı sik. Ya sizin gibi Allah sizin belanızı versin ya. Ya Allah sizin belanızı versin ya. Ya Allah sizin bin belanızı versin ya. Allah sizin bin belanızı versin ya. Allah sizin. Sesim geliyor mu? Bir saniye dur, nasıl anlatacağım ben bunu?
Ben bir T T Oha yirmi iki kişi ne? Hepiniz hoş geldiniz. Buradan not ileteyim. Adil'e abone olmayın. Adil orospu çocuğunun tekidir. Moderatörleri de sikimi yalasın. Oğlum bot mu geliyor yayına? Nasıl on üç kişi? Ama niye ben şu an chat'i kontrol edemiyorum? Buradan seven herkesten Allah razı olsun. Burada Adil Berk vatansever de sikimi yeden ölmesin. Yemeden ölmesin. Neyse. Şunu şöyle bir kenara çekeyim de. Eğer bu konuştuklarım çıkmıyorsa vallahi çok üzülürüm. Ya bu yazdıklarım nasıl görünüyor bilen var mı ya? Ya of. Nasıl bakıyorum ben yazdıklarıma? Neyse, ne yazıyorsunuz görmüyorum ama yani umarım ses geliyordur. Anasının amı. Abi bot varken de ölüyoruz ya. Gel. Gel bile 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 bile. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Lan siktir git. Benim bu abi az önce nasıl bu kadar düştük? Eğlencesine mi giriyorsunuz ya? Aa, o üç kişiye düştük. Sırf sırf sizi kontrol etmiyorum diye değil mi chat? Kusura bakmayın. Yani nasıl? Ah gitmişler ya. Ya oğlum. Yani kusura bakmayın, chat'i göremiyorum. Neden göremiyorum? Ben bu soktuğumun chat'ini niye göremiyorum? Kim ne yazıyorsa kusura bakmasın, göremiyorum bir şey. Nasıl görünüyor ya? Allah Allah. Dur bir. Ee, nasıl bakıyoruz biz? Oğlum rastgele mi görüyorum ben? Millet bir şey yaz. Milletin bir şey yazdığını görmezsem ne anladım ben bu işten ya? Ya siz gidin Adil'i izleyin. Ben vallahi bir şey bilmiyorum. Ben burada eğlenceli bir şeyler çıkarmaya çalışayım. Siz gidin. O sik kafalı Adil'i izleyin amına. Ulan Gorbax açık olsa açık olsa ben ne yapacağımı iyi biliyorum da. Oh! Ebenin nikahı aynen yirmi altı kişi ne ara geldi mesela. Oğlum. Ya chat nereden görüyorum ben bunları ya? Ya.
Ananız. Ya chat nasıl görünüyor bilen var mı? Buraya yazsın. Benim amacım bu yayında sekiz yüz bin olmak. Oha lan. Nasılsınız chat? Hayat nasıl gidiyor? O Adil'in götünü s- Neyse. Eğer ki bunu annenizin yan babanızın yanında izliyorsanız onlara şöyle bir açıklama yapayım. İyice şizofreniye döndüm ama. Ee, abla, dayı, abi valla e, benim öyle özelliğim öyle. Yani küfür eden bir insanım. Size kusura bakmayın ya. Bak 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 bak. Şu keskin nişancıların ben bir yanına uğur ananız. Böyle yenerler. Böyle yenerler hocam. Bak. Al. Şöyle ha. Bismillah. Vur. Bu kadar ezik olamaz insan ya. Gel bili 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 gel gel. Gel gel. Gel gel. Oha. Pezevenk az kalsın öldürüyordu. Ben böyle bir şey görmedim. Hayvanın evladı. Bak ben son anda öldürdüm. Neyse devam ki. Ya chat vallahi bu soktuğumun mesaj kısmı açıl.
Neyse. Ya görünmüyor, görünmüyor, chat görünmüyor, görünmüyor. Oğlum chat nasıl? Vallahi sıkıntılı bu ya. Şimdi görünüyor mu ki? Oğlum nasıl soktumun yayınları niye açılmıyor hep merak ettim ha. Sus ananı sikerim. Siz eğer ki Adil'i izliyorsanız ben de size şöyle bir not biçeyim. Ee, benim kanalım ananı s- Canım arkadaşıma yardım etmeyi sever. Oğlum az kalsın ölüyordum. Piçin bir evladı beni öldürüyordu. Eyvallah canım benim, sağ ol. Ben de sana yardıma koştum o kadar, şükret ya. Bak. Anne biraz bekle ya. Ya anne daha zaten on ikide gidiyorum ya. Neyin erkenini kalkacağım? Dalga geçiyorsunuz ya. Chat özürlü değilim bu. Gözükmüyor. Gözükmüyor. Bir saniye dur, bir ne yazacak ne yazmışsınız ben bir bakayım ya. Hele bir, bir saniye. Devam ettir. Devam et. Ee, İptal. Nasıl açılıyor oğlum, açılmıyor açılmıyor. Abi bir saniye, ödül gelmiş lan. Oha kredi. Efendim? Tamam merak etme. Aile eviyle yaşamak böyle bir şey, ne yaparsın? Chat yayındakiler vallahi özürlü değilim ya. Gözükmüyor gözükmüyor, kurban olayım gözükmüyor. E, Hat, birazdan şöyle oynayayım size bir şey diyeceğim.
Allah belasını versin. Ya bir görüyorum chat'i, bir göremiyorum ya. Sen mal mısın? Niye o aksesuarı boşuna kullandın? Belki ileride lazım mı olacaktı o aksesuar, kot kafalı seni. Ya senin de ananı. Ben en iyisiyim. Ben en iyisiyim. Ben en iyisiyim. Hocam tank da oynaması ne eğlenceliymiş he. Size bir şey söyleyeyim. Tamam, pişmanım, pişmanım. Ananı, ananı, baban. Ben bir malım. Sen de öl orospunun çocuğu öl. Bak anasını sikeceğim, ultim dolsun. Yetim orospu çocuğu, az önceki el nasıl öldürdük sizi? Var. Bak kendini bir şey sanıyorsun sen. Gel gel. Gel gel. Öl. Çok ağladın. Oo, kudur sikimi ye. Kudur. Of, nasıl ağlattım ama. Nasıl kudurttum. Tamam, dursun orada. Şöyle dursun. Ha. Ha, ver. Sok sok. Ha. Bu chat nasıl gözüküyor? Nasıl gözüküyor bu chat? Bu chat nasıl gözüküyor? Nasıl gözüküyor? Nasıl gözüküyor? Chat'i nasıl aç? Neyse. Dur ya. Aha, bu ünlü Baldi Hoca mı lan? Baldi Hoca bana yorum yapmış. Aha, bu ünlü... Yok lan değil, bir an sevindim. Her neyse, biz oynamaya devam edelim. Ailenizin yanında izlemeyin, her an küfür geçebilir.
Baba baba gidiyor, üstüne bir kit atlasa kurtaramayacağız. Ben gittim hocam. Aferin, iyi halt yedin. Ben gidiyorum, arkamda dur. Arkamda dur. Al yardım et. He, beyinsiz orospunun çocuğu. Ananı kaç. Kaç. Ananı ölüyordum. Dur. Ölüyordum. Ya inşallah bizimkini öldürmezler yoksa. Gelin lan. Oh! Böyle saplarlar adama. Böyle saplarlar koçum. Hmm, şimdi sarımsaklamasak da mı saklasak? Sarımsaklasak da mı saklamasak? Neyse atladım. E, Allah senden razı olsun, bize bedava kilit aldın ya. Sen olmasan ne? Beyin, beyinsiz misin evladım sen? Senin beynine sıçayım. O iyileştirme aksesuarı daima işe yarıyor vallahi. Eğer sesimi duyuyorsanız buradan Adil'e söylüyorum. Adil, ad soyad yazmışsın kardeşim, bu benim çok işime yarayacak. <laughs> Ad soyad yazmışsın, bu benim çok işime yarayacak. Sana buradan şimdiden teşekkürler. Neyse. Orospunun doğurduğu Adil. Oç Adil, oç, oç, oç. Beni kanaldan engellemiş, kendini bir sik sanıyor ya. Ananı. Kaçma, kaçma. Senin gibisin çok, çok. Of, aksesuar da bok yoluna gitti. Neyse. Yayında olan herkese Allah razı olsun. Adil'e abone olmayın. Kaltaklık yaptı. Özür dileseydi belki. Konu kapanacak da kaltaklık yaptı ya. Gerçek erkek ama. Erkek mi? Abo erkek dedim yanlışlıkla chat. Affedin beni. Onun gibi birine erkek dedim az önce. Senin ananı elin ya. Oç kilimi çaldın.
Neyse dur şu elli şekeri alayım ben. Bu arada Brawl Stars oynuyorsanız söyleyeyim, asla e, şeker kutusunu açmayın. Çünkü her zaman bir şey çıkacağı belli olmuyor.
Köpek yavrusu.
Ananız. E, şaka kutusunu açın. Şaka kutusunda en azından bu etkinlik kostümleri çıkıyor. O etkinlik kostümleri bayağı nadir zaten. Kardeşim yaklaş, yaklaş. Bu kadar kolay bir ölme yolu görmedim ben ya. Kardeşim bu kadar kolay ölürken utanmıyor musun? Gel gel. Çok mu zekisin sen ha? Öl. Kaç kaç ananı s**tim senin. Ananı s- Az önce planım gerçek olacak. Yani sen malsın. Aa! Mal. Embesil mal. Embesil sil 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 mal. Hayır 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 ya amına. Hepiniz. Hepiniz bak. Hepinizin. Öl. İlk ölen de o şey oluyor geri zekalı. Gel bakayım sen. Gel gel. Öl. Çok çerezsin zaten. Öl. Of. Ya ananı satayım, hiper şarj boşa gitti. Neyse üzerimize atlayacak bir karakter olsa var ya. Hele bir adam gelsin üstümüze. Ya Allah si hayır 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 hayır. Ah ah. Ucu ucuna kaybettik bu maçı. Şeli senin ananı sikeyim ben ya. Abi kend neyse. Neyse ne ya. Of.
Köpek yavrusu.
Vapo, toma vapo, tu vapo.
Bir saniye ya.
Bir şey diyeceğim. Sırf Adil'i geçeyim diye bot kullanacağım ama nasıl bir bot biliyorsunuz mu? Organik. Yani şöyle bot, e, Instagram'ın kendi izin verdiği botundan. Kardeşim bu kadar çerez olmayacaktın ya. Kusura bakma, bok yoluna gittin. Gel be, gel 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 gel. Bu kadar es, çerez, mayonez, obez, protez, kerken, kerkenez, var yemez. Var yem es. Var ye ananı siktir git. Oğlum Byron birinci seven levye mi kul? Levye. Levye şüpheli. Bak. <laughs> Son anda. Ultisi hasar veremedi enayinin. Ama oğlum yüzde ellisi kadar iyileştiriyor. Bu ne sen? Ya bu kadar kolay işte.
Aslı ile maden yapmak çok eğlenceli.
Neyse. Evet. Devam ediyoruz. Ya Allah aşkına gidip Adil'i izlemeyin ya. Boş insan Adil. Adil boş insan. Oha! O bana bir değseydi ben... Öl. Öl bir. Hadi öl artık. Oh! Bu ne birader ya? Ulan tamına ben taşıyorum. Benim yanımdaki pezevenkler ne yapıyor? Ben senin arkandayım. Ben sizin arkanızdayım başkanım. Yeter ki siz benim arkamda olmayın. Sen bir malsın. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Neredesin bilmiyorum. Ama bize hiçbir bok yapamazsın. Biz bir Kemal Büyük ailesiyiz. Ne alaka? Aa, benim yanıma niye geliyorsun mal? Gel bakayım. Gel bakayım bebeğim. Gel bakayım, böyle yerim seni. Kilini çalıyordum tam ya.
O Adil Korkağı da yiyorsa bakalım şey versin bana. Götü yiyorsa I D versin bakalım Brawl Stars'ta nasıl anlatıyor. Atıyorum oğlum. Ee, dört hatta yok. beş yıllık Brawl Stars oyuncusuyum lan ben. Öyle de olmadı gerçi biraz ama. Neyse işte. beş yıllık Brawl Stars oyuncusuyum ben birader. Adım Sok Sokan. Hesabı kurduğumdan beri de hiç değiştirmedim zaten, farkındasınızdır. Gerçi farkındasınızdır ne alakası, siz nereden bileceksiniz? Oy adamsın. Oy. Karşı taraf çok sıkıntılı bu arada harbiden. Sen bir malsın. Niye her şeyi boşa harcadın ki? Git. Niye boşuna aksesuarı? Gel bakayım sen bir aslan parçası. Bak orospuluk yapıp bana basıyorsun ikide bir. Of ölüyordum lan. Ben olmasam ne sikiyecektiniz ama. Oo elli şekerimi de almışım ha. Oho daha bir şey kalmadı. Dur bakayım. beş elmas mı? Alayım oğlum, ne olmuş? Of yeni karakter. Yok ben bunu açmak istemiyorum. Allah kahretsin, bir de değiştiremiyorum ya. Hmm. Yok ben bunu oynamam. Ziggy güçsüz zaten. Neyse chat, amaca ulaşmışızdır diye biliyorum. Yani inşallah ses geliyordur diye umuyorum. Buradan hepinize görüşürüz. Allah'a emanet olun canlarım, bebeklerim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Yayını da kapatıyorum. O Adil'in de götünü sikeyim. Hadi bay bay. Akşama zaten